Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Scary Teacher oynayacağız. Vallahi ne zamandır oynamıyorum. Tam ben de bilmiyorum. Bir iki sene olmuştur herhalde. Bakalım. O zaman bugün Scary Teacher oynuyoruz arkadaşlar. Evet, nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Şimdi biz şu üç bölümü geçmişiz. Hemen başlayalım. Ee, evet. Hadi hızlı ol. Açılması da biraz uzun sürebiliyor. Orada bu şeyleri geçebiliyorduk. Skip diye bir tuş vardı. Basıp geçebiliyorduk da artık yok. Ben de anlamadım yani. Bu ne lan? Oğlum bu özellik var mıydı? Ne yapıyor? Tamam. Şimdi gidiyoruz. Lan. Oy pardon. Pardon arkadaşlar, biraz sesim çıkmıyor da. Şöyle yapsam gelir mi? Duyuyor da duymamazlıktan geliyordur kesin. Evet. Burada bilardo masası var. Tamam. Şu anda kadını bekliyoruz. Tabi bizim öğretmenimiz yaşlı olduğu için artık yavaş yavaş e, yavaş yürüyor da gelmek üzere, az kaldı. Şu pastayı da atsam mı biraz sonra kafasına bilmiyorum ama atınca da güzel oluyor. Evet geldi. Hadi hızlı ol. Aha. Şaşırdı kaldı. Hayır, ne oldu benim güzel elbisem? Ha ha. Evet, şimdi elli puan kaptık. Şimdi öncelikle ee, şunu da gelelim. I like you so much. Ay ana, bak bu şey bayağı. Bak bu bunu unutmuştum ben ha, biliyor musunuz mu? Bir pastayı atsam kafasına. Aha bak burada. Ama dur. Bak duyuyordu, duymamazlıktan geliyor biliyorum. Oğlum tuzla alakalı. Şuna bir buraya doğru gelmesi lazım. Gel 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 gel.
Oğlum buradayım lan. Aha, bug'a girdi. Atamadım. Atamadım. Bir pasta daha olacaktı şurada. Şu anda gitmesi lazım. Ne oluyor lan? Aha. Sinirleniyor. Lan neyse ya, aman biz işimize bakalım. Şimdi hiç bununla uğraşamam valla. Aldık bunu. Uy. Şaka. Böyle bir şaka yapacağız, evet. Kahvesini burada içiyor ya. Şimdi gidiyoruz. Hadi bakayım. Of. Kapana yakalandım. Neyse, olur böyle hatalar. Şimdi hemen bir yukarı çıkalım. Evet, spor salonu. Şöyle güzel bir koşu bandı, dumbbell'lar, bir de dinlenme yeri, kıyafet, boks torbası, halterler, manterler, tamam. Oo, yeah! Bunu kim koydu buraya dedi. Hayır olamaz dedi. Şimdi sıradaki bölümümüz neymiş? Ona da bir bakalım. Dur kayda bakalım. Tamam. beş dakika oldu neredeyse. Evet. Neredeyse beş dakika oldu. Kediyi hapsetmiş. Biz de kediyi oradan kurtaracağız. Ha, ben bu bölümü biliyorum. Tamam arkadaşlar. Bu bölümü hatırlıyorum da. Şurada bir anahtar var. Onu maymuncukla açamıyor muyuz bu arada, orayı merak ediyorum ha. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Evet. Pastamızı alalım. Evet, geliyor. Ee, teyze pasta siparişi vermişsiniz. Hocam. Hocam pasta sipariş etmişsiniz de. Ben de geldim, pastacıyım ben. Pasta. Lan! Nereden gördü lan? Al lan. Alırsın bunu. Pasta. Aha, bağırdı bu sefer. Bak. Oğlum maşallah maşallah. Hiç yorulmadan koşuyor bu yaşlı olmasına rağmen. Yaşlı başlı kadınsın da. Oyun yani bu sonuçta. Bak şuraya da girebiliyorsunuz, buraya merdiven. Takıp merdivenle. Pisi pisi geliyorum.
Ben bunun dikkatini bir çekmem lazım ya. Bu baş edemem ben bununla. Ya da gerek yok lan, direkt çıkayım ama yo. Bir dakika dur. Ama bu an yakalar bu beni abi. O zaman bir dakika arkadaşlar, ben bir videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, şimdi öğretmenimiz gelmek üzere. Evet geldi ve bir bakmış kapıda kimse de yok. Şimdi şu anahtarı al. Al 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 çabuk lan. Hoca geldi lan. Aha geliyor. Aha hapı yuttuk. Çabuk. Çabuk çabuk lan. Ha, orada takılı kaldı. Evet, kurtardık kediyi arkadaşlar. Evet, hoca sinirlendi. Evet, o bizim öğretmenimiz, teyzemiz sinirlendi. Şimdi ne yapıyoruz? Bu ne? Pasta ile ilgili mi bir şaka? Ha bak. Pasta ile ilgili bir şaka yapacağız. Bu arada kamerayı açmadım çünkü durmadan parmağımız geliyor. Herkes ölüyor yani. Doğum gününü kutluyor. Şimdi ee, yalnız ben o şakayı unuttum. Nasıl bir şakaydı o ya? O nasıl bir şakaydı lan? Koşu bandı, dumbbell, boks torbası, dinlenme yeri, kıyafet koyma yerleri, halterler, manterler, göğüs çalışma bak. Güzel ha, bak burada spor yapılır. Ben olsam yaparım burada. Şu beş kilo dumbbell, bu on beş kilo dumbbell'la kol kaldırırım yani. Hatta yirmi kiloyla. Neyse tamam, biz işimize bakalım. Aha. Bak şurada. Dur. Şurada şey vardı diye hatırlıyorum ya. Dur. Aha. Aynen öyle. Şimdi bunu yukarı çekmemiz gerekecek. Bunu yukarı çektikten sonra da ben bir aşağı ineceğim. Ee, yukarı çekebilir miyim ki ben bunu? Şu anda yavaş yavaş gidiyor. Evet. Aha geliyor. Anladı benim yukarıda olduğum. Bak böyle gülerek geliyorsa sizin buralarda bir yerlerde olduğunuzu anlamış demektir arkadaşlar. Nerede lan? Aa! Bir dakika. Nereye ka- Evet, pastasını yaptık, tamam. Ben şuradan bir gideyim.
I'm to party. Evet şimdi geliyor. Ya hocam hadi biraz hızlı ol sen de ya. Ama beş saatte gelemiyorsun. beş saatte anca geliyorsun sen de. Evet hocamız geliyor. Şöyle yapsam görür mü? Lan! E o... E abi bu yakaladı. Oğlum böyle bir şey var mı? Yakaladı bu beni. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada sonlandırıyorum. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle, bay bay.